Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde de tüm kötülükler Hira için yazılmaya maalesef ki devam ediliyor. Artık bu durum benim çok sinirimi bozuyor. Bir kadın olarak bu duruma gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü Hira'ya sürekli zorbalık yapılıyor. Onu sürekli küçük düşürüyorlar. Hatta tüm kötü olaylar da Hira'nın başına geliyor. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her beğeni de bir tepki olsun. Video analizine dönecek olursak da Doktor Hira'yı öldürmeyi kafaya koydu. Bu yüzden de Hira'ya çörekler yaptırmaya başlayacak. Hira ise çoktan kaderine teslim olmuş gibi, bu yüzden de Hira bu çöreği yapmayı kabul edecek. Bir yandan da Orhun'un kendisini kurtarmasını istemeyecek. Çünkü Hira ölüm yolundayken bile Orhun'un iyiliğini düşünecek. Bu yüzden de Orhun'a gelmemesi gerektiğini söyleyecek. Orhun ise ilk kez dürüst davranacak ve Hira'yı kurtarmak isteyecek. Orhun'un bu isteği hatta diğerlerinden biraz daha farklı olmaya başlayacak. Daha önceden Hira'yı kurtarırken onun ölmesini istemiyordu ama ona işkence yapmak istediği için ölmesini istemiyordu. Bu defa ise Orhun artık yavaş yavaş Hira'ya karşı bir şeyler hissetmeye başladığı için onu kaybetmekten içten içe korkacak ama bu durumu kendine dahi ifade edemeyecek. Orhun bu süreçte Hira'yı kurtarabilmek için tüm imkanları seferber etmeye başlayacak. Bir yandan da Afife'nin olanlardan haberinin olmasını kesinlikle istemeyecek. Orhun bu süreçte Hira'nın konakta olmadığını söyleyecek. Onunla beraber küçük bir tatile gittiklerini bahsedecek. Afife ise çok sinsi bir kadın. Bu yüzden de bu durumdan da şüphelenecek. Yine Afife bir şeyleri araştırmaya başlayacak. Orhun ise bu süreçte Hira'yı kurtarabilmek için elinden geleni yapacak ve Orhun kazanan taraf olacak. Son dakika Hira çöreği yemeden önce Orhun o depoyu basacak ve Hira'yı kurtaracak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.